Nereye iniyoruz? Nereye iniyoruz?
B'ye bas. K.
Seni mi takip ediyorum Beyza?
Teşekkür ediyorum. Yok lan, otobüse teşekkür ettik şoförüne.
Ay aman.
Saçma bir şey. Ha.
Nereye iniyoruz?
Çılgın çiftliğe inelim hadi. Çiftliğe gel. İn. Bas.
Çiftlik nerede oğlum? Çiftlik.
Beni takip et benim okuma haritadan. Sen de orası soru işareti mi hala?
Ben de hala soru işareti.
Orayı keşfedince açılacak işte. O yüzden hep keşfedilmeyen yerlere inmeye çalış. Benim haritam şu an neredeyse açık hepsi. Buralarda takılalım. Çok yavaş iniyor yalnız. En gıcık olduğum yönü bu abi.
Aynen, birazcık da şeyde olabilir.
Yarım saat. Aynen.
Ee, bir sürü kişinin de amına koyayım.
Hemen silah bulmaya başla.
Bunda koşturma falan da yok değil mi?
Yok.
Birazdan adamın teki gelecek buraya.
Gelsin abi. Gelecekse sikeriz.
O kadar diyorsun yani.
Evet.
Ne? Yukarıda silah var. Silah var.
Pompalı var burada istersen. Ne oluyor lan? Sen misin o?
Benim de ne yapıyor böyle anlamış değilim.
Oo. Nereden sıkıyor bu orospu çocuğu? Dur şunu alalım. Burada. Gel bak burada silah var. Hafif makinalı. Sende var mı? Ananı ulan yanlışlıkla aldım. Nasıl atacağım?
Vallahi inan hiç bilmiyorum.
Atmayı bilmiyorum amına koyayım.
Siktir et.
Şu önümüzdeki kırmızı evde birileri var.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi. Sahibi burada, sahibi diyorum, anasını sikeyim, anladın işte. <laughs> Arkadaşı evin içinde gel.
Ne oldu?
Arkadaşın evi içinde gel. Burada, burada, burada. Nerede herif? Görüyor musun?
Evin içine mi girdin? Yukarıda.
Ha.
Yukarıda.
Burada, burada, burada. Ah vurdum. Başka adam var mı lan?
Bilmem de adam akıllı silah bulmamız lazım.
Ana biri vuruyor.
Kim vuruyor lan? Oğlum dur. Heh. Yukarıda.
Vurdun mu?
Evet.
Söylesene oğlum. Nerede cesedi?
Siktir öldü amına koyayım, ne bileyim ben. Ne bu? Savaş bileti. Savaş bileti.
Bilmem. Aa, savaş bileti şey ya, Battle Pass gibi düşün. Gel başka şeye gidelim.
Buna koşturma yok mu? Hep böyle mi?
Ha.
Buna var.
İksir. Bak iksiri al yerden. Al şunu, can bas kendine. Kalkan veriyor sana. Oo, şunu alayım lan.
Şimdi bu tahtaları nasıl yapıyoruz biz? Q'ya basıyoruz hemen. Tak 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 tak. Böyle mi yapıyoruz?
Hı hı.
Evet öyleymiş.
Şş, mal gibi ortada durmayalım. Hadi gel birilerini kovalayalım ya artık. Aa bir şey var lan orada. Ne o? Bu ne? Silah geliştiriyor.
Al. Bırakın. Ha aynen.
Silah geliştiriyor.
Malzemeleri topla canım için işte böyle. Bende hiç ağaç yok mesela. Hepsini kullanmışım şeyde. Aa gel şu haritada kutu var, ona gidelim lan.
Gidelim.
Güzele benziyor. Bak görüyor musun?
Hı, mavi bir şey.
Hadi ona. Aynen. O, o ne bilmiyorum. Ben de yeni keşfediyorum.
Aha, Deadpool.
Oba.
Ananı sikeyim, bunlar ne lan?
Oba. Al roketi.
Al sen al al.
Roket kullanmış. Oğlum ben ne yapacağım? Sen al. Kullanırsın bir yerde illa.
Şu bombaymış.
Almayacağım mı?
Yok sen al ya.
Helikopter falan görünce indiririz ondan. Helikoptere biniyorlar burada.
Sniper tarzı bir şey alalım ya.
Çok güzel olur. Burada bir şeyler var bak. Famas var. Daireden çıkmayalım.
Gel bakayım, burada bir şeyler yanıp sönüyor.
Ha o turuncuyu aç sandık.
Biri sıkıyor lan.
Nereden? Gördüm. Gördüm orospu çocuğunu. Gel arkalarından ulaşacağız. Yoldalar ibneler. Neredeler lan? İzlerini kaybettim amına koyayım. İki kişiler daha.
Oğlum bizi es geçmiş olamazlar değil mi?
Vallahi bilmiyorum.
Fırtına gelmesin, dikkat et.
Gel gidelim hadi. Gel gel siktir et.
Kalkan alıyorum dur. Oh yeah.
Biri sıkıyor.
Sıkıyorlar. Nereden? Sen mi sıkıyorsun?
Hayır ben sıkmadım. Gel aşağı doğru hadi gel.
Enişte.
Ben sıkmıyorum.
Sen mi sıkıyorsun?
Ben sıkmadım. Sıkmadım. Gel boku bokunu harcama öyle gel.
O ne lan? Mayın mı?
Mayın. Evet. Aha biri sıkıyor. O ne lan? Oğlum beni ne kapatıyorsun lan buraya?
Sus lan. Farkında değilim. Bize ne lazım birader?
Yarak. O ne lan?
Ne oluyor lan? O ne lan?
Adam görünmez mi orada?
Öylesine bir şey. Ha.
Gel karşıya geçelim gel siktir et.
Bir daha sıkıyor bak. Uzaktan ses duydum.
Ha garipten sesler diyor zamana koyayım. Helikopter var burada.
Bunlar ne lan?
Beyler.
Ekip üyesini canlandır.
Hmm.
İçeride birileri var.
Allah, burada silahlar var.
Ananı sikeyim, bu ne?
Fedaileri var. Bunlar fedai. Boss. Birinin mülküne girdik galiba. Ama güzel şeyler düşüyor bu buralarda.
Ölüyorum lan ben.
Ananı sikeyim. O ne? O kim?
Aa ikizim benim.
Allah Allah. Amına koyayım, ölüyorum. Ana düştüm ben. Düştüm, kaldır beni. Adam sıkıyor oğlum, öleceğiz.
Hadi lan ne? Bu ne böyle?
Ay ölüyorum. üç, iki, bir. Kalktım ama çok az canla kalktım, ben kaçıyorum. Allah! Oğlum her yerdeler. Oğlum düştüm.
Gel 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 silahlara bak gel.
Tamam oğlum, kendimi şey yapıyorum bir saniye. sekiz canım var. Hadi. Neredeler?
Eşeğin sikindeler ama hepsi gitti. Dur canlandırma kimseyi dur.
Oğlum birileri var burada.
Ya gel çıkalım buradan, bu ne ya?
Bizden başkaları var oğlum, bizden başkaları.
Gel yukarıdayım ben, gel yukarı gel.
Bekle. Oyuncu bu, oyuncu.
Aa, öldürdüm ibneyi. Oyuncular var oğlum. Gel buraya.
Neredesin? Alan daralıyor, alan daralıyor. Çık çık çık, alan daralıyor.
Tamam. Geliyor musun?
Lan vay amına koyayım. Ne, ne yaşadık biz daha demin? Aha adamın biri gidiyor lan.
<laughs> Nerede? Sana mı sıkıyor?
Evet.
Oyala. Bazukayla sıkayım mı ibneye?
Sık sık sık.
Nerede? Görmem lazım ibneyi. Ha?
Yukarıdan bir yerden gelecek şimdi, dur. Dikkat et, fazla gitme. İki kişiler.
Kayanın arkasında bir tanesi.
Hangi kaya lan? Amına koyayım o ne? Sıkıyor bak, sıkıyor.
Oo, vurdum. <laughs>
Oğlum diğeri kaçtı lan. Aha.
İkisi.
Burada.
Hani?
Yanıma gel çabuk. Vurdum.
Ah. Bana şey ver lan, bez ver, sargı bezi.
Nasıl veriliyor?
Tamam ben yaptım, bir dakika.
Al.
Ha. Boş ver boş ver, yaptım ben de.
Biri sıkıyor.
Nerede?
İki saatte sarıyor lan, bu ne amına koyayım, öleceğiz.
Oğlum kaldı burada.
Öyle yapma sen de, ne yapıyorsun? Aha adam burada, gel.
Nerede adam? Araya. <laughs> Anasını siktim amına. Aa burada. Oh yeah. Birinci miyiz?
Oğlum biz var ya
Adamdaki silaha bak.
şeylerle oynadık lan. Botlarla oynadık bence.
Bence de. <laughs>